Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya başlıyoruz. Beşiktaş Trabzonspor'a karşı FIFA yirmi üç derbisindeyiz. Beşiktaş ile başlayacağız. Bakın maç nasıl olacak arkadaşlar. Maç başlıyor.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on. And hello from this treasure trove of a city, Istanbul. We're on the European side of the Bosphorus in the Beşiktaş district. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson. And we've got what we hope will be
Ya biz oynuyor muyuz mu?
exciting league action coming up for you. It is Beşiktaş, and they face Trabzonspor.
Tam izledim. Immobile.
Well, Derek, at
Well, the keeper is happy the bar was there.
Immobile direkt vurdu. Şut ilk golü Beşiktaş atıyor.
A goal in the early stages. Precisely what they had been planning.
Herhalde biz oynamıyoruz arkadaşlar. Bu nokta. Zaten amacımız Beşiktaş'la Trabzonspor'u finalı etmekti. İlk yarıda Beşiktaş vurdu.
Well, just look at this. He's so bright in the box. He's first to the ball and then a decent finish. It's a good bit of play.
Gol Rafa Silva. Rafa'nın gol sevinci.
one nil then.
Okay. Francisco. Topu çarptırdı.
It is to be a throw-in.
Taçı çıktı. Ozan Tufan. Tekrar Okay Yokuşu aldı topu.
Perfect challenge.
Al-Musrati araya girdi. Baktı Rafa Silva'ya. Rafa Silva. Yerden Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes.
Rafa Silva.
The attack continues. They're making considerable progress.
Şimdi Ndombele. Kaleci Ozan çıktı.
Well, the keeper had to concentrate.
Sesini nasıl kısacağız ya?
Böyle olsun. Ben ayarlama yaptık abi şey. Topu şimdi Beşiktaş kontratakta Gedson Fernandes açtı ortayı. Savunma Trabzonspor'dan Paulista aldı araya girdi. Paulista ya da Rafa'ya. Rafa'da tek top Rashica. Rashica Uğurcan Çakır. Rashica şutu Uğurcan kurtardı arkadaşlar. Yerden top top Okay'a geldi top. Okay Yokuşlu. Top sürüyor Trabzonspor kendi ceza sahasında. Barisic. Yerden Trezeguet. Tek top Barisic. Top alır mı? Okay aldı topu verdi Savic'e. Savic'den Mendy'ye. Mendy'den Lundstram. Tek toplar Ozan Tufan. Ozan. Nwakaeme Paulista. Klas hareket. Aldı topu Rafa. Rafa'dan Ciro Immobile. Immobile. Yerden bıraktı Rakiska'ya doğru. Rakiska'da tek top. Rafa Silva yerden vurdu Uğurcan Çakır. Dakika yirmi yedi. Uğurcan'dan çok uzun top. Topu aldı Okay Yokuşlu. Okay sürdü. Okay çalımını attı. Okay yerden Trezeguet'i gördü. Kanattan geliyorlar Trabzonspor. Trezeguet. Okay. Şimdi Trezeguet dedik, Svensson aldı. Paulista da Svensson'a. Sıkıştı Beşiktaş orada. Bıraktılar kaleci Mert Günok. Çok uzun oynadı. Kendi ceza alanının yarısına kadar gönderdi. Şimdi top Trabzon'da Lundstram. Lundstram. Kaptırdı topu Beşiktaş hata. Semih Kılıçsoy. Semih'den bir çalım. Gerson gördü mü gördü Semih. Semih'le geliyor Beşiktaş takımı. Semih. Savic. Yetiştirmedi Savic. Marrero top onda bıraktı, Uğurcan'a döndü. Uğurcan'dan uzun top kafa vuran Beşiktaşlar oldu. Gedson Fernandes aldı. Gerson. Gerson yerden tek top. Rashica çevirdi. Orta Trabzon'dan bir orta daha gelir mi? Top Beşiktaş'ta. Diyecektik de Yakame'de. Ve devre arası. bir sıfır Beşiktaş önde. bir sıfır Beşiktaş önde. Lundstram başladı Trabzonspor ikinci yarıya. Ozan Tufan. Okan Yokuşlu. Yerde kaldı. Rafa Silva faulü yaptı. Sanki Rafa Silva ile Diego Ribas'a benziyor ya tip olarak.
Barisic. Edin Visca. Hakem avantaj diyor. Ozan, Paulista, Gesto, Musrati, Immobile, Ciro Immobile. Rafa'dan tek top yeni diyecektik. Kaptırdı Trabzonspor'a kontrata. Top yeni Beşiktaş'ta. Hakem kıran kırana mücadele. Faul ve sarı kart. Fernandes sarı gördü. Paulista. Rafa Silva. Rafa Silva yerde kaldı. Hakem free kick çaldı. Tehlikeli noktadan, kör noktadan free kick. Abubakar sistemi değişikliği oldu. Yerden bıraktı Abubakar. Uzaklardan kaleci Uğurcan Çakır. Abubakar alamadı. Luis Serdam. Luis Serdam şık hareket. Nwakaeme. Nwakaeme. Çalım manyaktı orayı. Ama Mustafa araya girdi. Ata çıktı Beşiktaş. Gedson Fernandes. Yerden tek top. Olmadı. Okay'dan şık hareketler. Uzun toplu Okay'dan. Anlamadı Trabzonsporlular. Abubakar'la geliyor Beşiktaş. Abubakar sol kanattan doğru geliyor Beşiktaş. Immobile alamadı. Top Nwakaeme'de kaldı. Oradan da top Trezeguet'e ve araya giren Maleran oldu. Kendi adamını pas attı Trabzon. Geliyor şimdi sağ kanattan doğru. Atak tazeleyecekler. Yerden tek top. Rakiska topu kesti. Paulista, Ozan, Trezeguet gole gidiyor. Trezeguet karşı karşıya. Trezeguet yerde kaldı. Hakem devam dedi. Top alır mı Beşiktaş? Aldı. Ve diyecektik kaptırdı. Nwakaeme. Tek top Batista Mendy. Yerden şut direkten döndü. Şık topuk vuruşu direkten döndü. Trabzon'un en tehlikeli atağı. Camile oyunda. Paulista. Svensson. Paulista. Al Musrati. Alexander Camiley. Rafa Silva. Immobile. Ciro Immobile. Yine top Beşiktaş atar. Rakis kalmadı. Trabzon şimdi dar alanda sıkıştı. Dediğimiz anda Savic oyunu açtı ve Camiley topu kesti. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Oyuna sonradan giriyor. Golünü de atıyor Abu Bakar.
iki sıfır oluyor Abubakar'ın golü. Atamayan atarlar sözü vardı. Abubakar affetmiyor. Amsterdam, Vişka, Musako, Barisic, Abubakar, Rafa, Immobile, Ciro, Immobile. üç oldu. Goller peş peşe geldi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu like atmayı unutmayın. Haftanın maçı üç sıfır bitiyor FIFA tahminlerine göre arkadaşlar. Maç oynayan biz değiliz. Bilgisayar kendi oynadı maçı. Durum üç sıfırda Beşiktaş kazandı. Transferler Ağustos ayına göre yapıldı. Bu arada bilginiz olsun. Toplam derimi dört şut çekti, bir gol Immobile. Bugünlük video buraya kadar FIFA serisi. Profesyonel ayarlarda oynandı. üç sıfırda Beşiktaş yendi. Bugünlük video buraya kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.